UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Feyenoord'u eleyen Fenerbahçe, play-off turunda Benfica ile karşılaşacak. Ünlü veri şirketi Football Meets Data, eşleşmenin olasılıklarını açıkladı. Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu rövanşında sahasında Feyenoord'u beş iki mağlup ederek tarihi bir geri dönüşe imza attı. İlk maçta aldığı iki birlik yenilgiye rağmen toplamda altı dörtlük skorla tur atlayan Sarı Lacivertliler, play-off turunda Portekiz temsilcisi Benfica ile eşleşti. İle maç Kadıköy kesme işareti de nokta playoff turunun ilk randevusu yirmi Ağustos Perşembe günü Kadıköy'de oynanacak. Rövanş ise yirmi yedi Ağustos Çarşamba günü Lizbon'da yapılacak. Bu eşleşmenin galibi, adını UEFA Şampiyonlar Ligi grup etabına yazdıracak. Olasılıkları paylaştılar. Nokta Futbol istatistikleri üzerine çalışmalar yapan Football Meets Data, playoff turundaki tüm eşleşmelere dair eleme olasılıklarını yayımladı. Verilere göre Benfica'nın Fenerbahçe karşısında turu geçme ihtimali yüzde altmış sekiz olarak hesaplanırken, Sarı lacivertlilerin şansı yüzde otuz iki olarak gösterildi. Diğer eşleşme oranları. Nokta Aynı paylaşımda diğer eşleşmelere dair oranlar da yer aldı. Karabağ, yüzde elli iki, Ferencvaros, yüzde kırk sekiz, Bodo slash Glimt, yüzde elli sekiz, Sturm Graz, yüzde kırk iki, Kopenhag, yüzde altmış üç, Basel, yüzde otuz yedi, Kızıl Yıldız, yüzde altmış dört, Pafos, yüzde otuz altı, Club Brugge, yüzde altmış altı, Rangers, yüzde otuz dört, Celtic, yüzde doksan, Kairat Almaty, yüzde on.